Mutfağım Şahane'de pratik, lezzetli tarifler sizin için ekranlara geliyor. Ve şimdi Sevilay Hanım'la beraber çok kolay bir tarif yapacağız. Patates ezmesi Mutfağım Şahane'de. Sevilay ablacığım, malzemelerimiz neler?
Özlemciğim, normal patatesten daha küçük boy patatesleri ben sen gelmeden önce bir 15 dakika haşladım. Kabuklarını tamamen fırçayla yıkadım.
Süper.
Kabuklarıyla pişireceğiz çünkü. Birazcık suda beklettim. Daha sonra da kaynar suda 15 dakika haşladım. Haşladıktan sonra süzdüm, buraya doldurdum. Bir tane kasemiz var.
Hı hı.
Zeytinyağımız olmak zorunda, zeytinyağsız olmaz. Pul biber, kırmızı biber, karabiber, kekik ve tuzu bu kasenin içine karıştırıyoruz. Bir tane bardağımızı streçliyoruz bu şekilde.
Tamam.
Sarıyoruz alt kısmını böyle ve başlıyoruz yapmaya.
Tamam.
Bardağımıza yarım bardak zeytinyağını döküyoruz.
Yarım su bardağı.
Hı hı. Karabiber koyuyoruz.
Bir kaşık.
Hı hı, bir kaşık. Bir kaşık kırmızı biber.
Süper.
Bir kaşık pul biber.
Oh.
Acı olacak kızacaksın ama.
<laughs>
<laughs> Kekiği bol koyalım. 2 kaşık koyalım kekiğimizi.
Tamam.
Tuzdan atmıştık değil mi?
Patatese yakışır. Tuz atmadık.
Tuz da atalım. Tuz da olsun. Böyle dolu bir tatlı kaşığı olsun tuzumuz.
Tamam. Patatese yakışır tuz.
Hı hı. Kaldırır çünkü. Çekecek çünkü.
Hı hı.
Şöyle bir karışım elde edeceğiz.
Süper. Harika bir sos yaptık.
Hı hı.
Şimdi bakalım bu sosu nasıl?
Patateslerimizi bir parça zeytinyağı damlatalım buraya.
Tamam.
Bu zaten bu şekilde alır.
Fırın tepsimize bakın birazcık zeytinyağı ilave ettik.
Hı hı. Bir parça daha alalım. Şu tarafları da alalım.
Tamam. Patateslerimiz yapışmasın diye.
Aynen. Patateslerimizi alıyoruz ve koyuyoruz direkt. Beraber koyalım.
Tamam. Fırın tepsimizi kaplayacak şekilde şöyle patateslerimizi haşladığımız fırın tepsimize alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Tam ölçü oldu yalnız.
Vallahi.
Şöyle.
Siz tabii gelecek misafirin sayısına göre rakamı arttırabilirsiniz patateslerin.
Aynen, Ramazan'da iftar sofralarına, et yemeklerinin yanına, tavuğun yanına, hiçbir şey olmasa yaptığımız yoğurt çorbasının yanına bunu yapabilirler ve çok sevecekler.
Süper.
Bardağımızı hazırladık. Ne yapıyoruz Özlem'im? Bu şekilde patlatıyoruz.
Aa, harika ya.
Evet, çok güzel.
Bakın eziyoruz. Çok hafif ezdik patateslerimizi.
Çok hafif ezeceğiz. Zaten haşlandılar.
Allah Allah. İlk kez görüyorum bu tarifi Sevilay ablacığım.
Canım benim, çok seveceksin inşallah.
Çok ay patates sevilmez mi? Ben patatesin her türlüsüne zaten ölüyorum.
Bunu buraya alalım. Bitirdik işlemimizi.
Tamam.
Bu şekilde sosluyoruz.
Sosluyoruz. Vay vay. Bakın şu yemeğin güzelliğine, lezzetine.
Çok güzel oldu.
Bunu fırına da süreceğiz. 15 dakika fırında. Kabukları çıtır çıtır olacak. İçi daha da pişecek.
Oo.
Ama lütfen küçük patatesle yapalım.
Büyük patatesli olmaz.
Büyük patatesle olmaz. Neden olmaz? Yani bu hem bu lezzeti vermiyor hem görüntüsü de çok kaba duruyor. Bu daha kibar. Sofrada daha çok yakışıyor. Tabağa tek porsiyon konulabilir.
Çok güzel oldu gerçekten. Olduğu gibi hazırladığımız zeytinyağlı sosla patateslerimizi sosladık.
Küçük oğlum bunu çok seviyor ama anne diyor ben kaşarla seviyorum diyor. Patlatılmış kısımlarına kızardığı için hemen fırından alır almaz kaşar koyuyoruz. Biz sünüyor, daha da güzel yiyorlar. Çocuklar o şekilde de çok sevebilir.
Her tarafına sosumuzu sürdük. Şimdi fırına götürüyoruz. Kaç dakika pişirelim?
15, 16, 20. Ha, ben biraz kızarmış seviyorum, 20. Yok Sevilay ablanın yaptığı gibi yapmak istiyorum, 15 dakika.
Süper. Şimdi fırına götürüyoruz. 180 derecelik fırında 15-20 dakika pişiriyoruz. Patateslerimizi fırından çıkardık. Yaklaşık yarım saat kadar pişirdik sosuyla beraber. Patates patlatmamız hazır.
<laughs> Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Bakın sıra sıra bir güzel patateslerimizi diziyoruz. Harika bir kokusu var. Onu söylemek istiyorum.
Baharatlar çok güzel.
Evet, baharatlar inanılmaz lezzetlendirdi.
Ama lütfen zeytinyağı ile yapalım. Sıvı yağ koymayalım. Zeytinyağı olunca çok lezzetli oluyor.
Evet.
Sıvı yağ biraz tutuyor, kalıyor üzerinde.
İsteyenler kaşar peynir ilave edebilir. Biz bu şekilde servis ediyoruz. Bu şekilde tercih ettik. Ama isterseniz kaşarla da lezzetlendirebilirsiniz. Biz bu tarifi sizin için verdik. Şimdiden herkese afiyet olsun diyoruz. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Çok teşekkürler Sevilay ablacığım.
Afiyet olsun.